Burada ateş var. Burada yapıştırıcı var. Bunu çıkartamam. Bunun yeri de burası arkadaşlar. Buraya göstereyim size. Çepçap bunlar. Burada, burada da mayonezimiz var.
O ne peki koyduğun? Ama teker teker anlat ki arkadaşlarım bilsin.
Bu da köfte.
Evet.
Bu sosis.
Evet.
Bu da mısır.
Hı hı. Ama koy üzerine.
Burası,
Gösterdiğini tekrar koyabilirsin üzerine.
burası yeşil değil. Sarı burası.
Hı hı.
Buraya koyacağım.
Evet. Şimdi mangal yapacak Emre bize.
Şimdi yapacağım.
Güzel pişir, tamam mı? Güzel olsun.
Güzel zaten tabii.
Tamam. Burada herhalde içeceklerimiz de olacak. Onları da ben hazırlayayım. Biberimiz var. Pardon, düşürdüm. Tuzumuz var.
Bu acı biber.
Ikea'dan aldığımız çatallarımız var.
Anne bu acı biber çünkü kırmızı. Bu da bu da tuz.
Evet. Evet annem.
Bu acı ama.
Hı hı. Emre, elleri neden öyle yeşil yeşil? Arkadaşlarına söyle.
Çünkü boya yaptım yanlışlıkla, o yüzden.
Hmm, anladım. Pişirdin mi yemekleri?
Hı hı.
Çok acıktım. Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin. Batman'im, Batman'im de yesin.
Aman tanrım, çok güzel görünüyor. Tamam, Batman değilsin. Merhaba arkadaşlar. Emre bana mangal yaptı. Şimdi o leziz mangalı yiyeceğim. En çok köfte seviyorum, o yüzden köfte benim. <laughs> O burada beklesin böyle. Sandalye için biraz küçük.
Aa, ben koyacağım.
Tamam. Ayran içiyoruz değil mi? Kola içmiyoruz.
Aa, ketçap koymayı unuttum.
Tamam, ketçap da koyalım.
Ama çiçek takılmıyor zaten. Tuz dökeceğim. Acı biber koyacağım.
Hadi Emre, çok acıktım. Biraz acele eder misin?
Tamam.
Bütün gün kötü adamları yakaladım. Artık yemek yemem lazım.
Ay. Arkadaşlar size göstereyim. Burada benim bir tane daha çiçeklerim var. Bakın.
Hmm. O hangisinin de? Hamburger setinin de o değil mi?
Evet.
Bir gün de arkadaşlarına hamburger yaparız.
Burada da pizza seti almıştım.
Hı hı.
Video da yapmıştım burada da.
Evet.
Pizza setini size göstereyim.
Evet.
Burada benim artık
Emre, e, istersen şey de yapabilirsin. Okyanus kitabını gösterebilirsin. Nasıl olduğunu. Onu yere koyarsan çok güzel görünebilir.
okyanus, benim burada işte masam da var.
Evet.
Burada şeyim de var, yılanım da var gerçek gibi.
Evet.
Bunu göstereyim size.
Evet. Göster bakalım.
Bu siparişle geldi.
Tamam.
Biz almadık. Bakın burada bunlar yunus balığı.
Neyi göster biliyor musun? Hani çok güzel açtığın zaman böyle içinde gerçek gibi olan sayfası var ya. Onu göstersene.
Dur daha gelmedi ama.
Tamam. Çok güzel değil mi?
Burada ahtapot var. Gözü, göz uyumuş.
Evet.
Bakın. Burada da deniz atı var. Bu da balık. Bu da balık. Bu da balık. Bu da balık.
Çok güzel. Gerçek gibi değil mi?
Bu da balık. Hı hı.
Emre deniz ürünlerini çok seviyor. Deniz canlılarını.
Ahtapot.
O yüzden çok hevesliyiz bu tarz şeylere.
Anne bu ne?
O neymiş? Şimdi onun ne olduğunu nasıl anlıyoruz biliyor musun?
Ne o?
Şimdi bir dakika. Buradan bize söylüyorlar. O bence mavi halkalı ahtapotun kolu.
Mavi akıllı ahtapot kolu mu?
Aa yo, o, onun olduğunu söylememişler. Bak burada her şeyi göstermişler, bir bunu göstermemişler. Bak hepsi burada görünüyor.
Bu ne o zaman?
Onlar taş sanırım.
Bu. Ay bu.
Ama belli olmayan şeyleri sorma. Diğerlerini sorabilirsin.
Bu da yıldız.
Deniz yıldızı, evet.
Burada da deniz anası var.
Hı hı.
Balıklar burada.
Kaplumbağa var.
Kaplumbağa var çok büyük. Deniz kılıç balığı var.
Evet, burada balinalar. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Bir sayfaya atladın sanki.
Burada da balık var.
O ne balığıydı? Ben sana söylemiştim.
Dişli sivri. Burada da ee, neydi?
Bu balığın ismi neydi? Neydi? Işığı var bak kafasında.
Işığı var.
Ne balığıydı? Fener. Fener balığı.
Fener. Fener balığı.
Evet.
Buradan da mide. Çok iğrenç.
<laughs>
Burada da mide var. Mide dönüyor.
Hı hı. Bu kadar yeterli mi? Bence bitirelim videomuzu.
Anne bu ne?
Ben sana anlatacağım birazdan. Videomuzu kapatalım. Emre.
Güle güle arkadaşlar.